Merhabalar sevgili izleyenlerim. Bugün sizlerle bir makarna tarifi yapıyoruz. Hem de soğanlı. Bu tarif her mutfakta denensin isterim. Hem çok az malzemeli hem inanılmaz lezzetli soğanlı makarnamın tarifine haydi hep birlikte geçelim. Soğanlı makarnamız için bir yemek kaşığı kadar tereyağımı bir tavama alıyorum. Üzerine sıvı yağ gezdiriyorum. Bir yemek kaşığı kadar. Ve yağlarımı birlikte eritiyorum. Eriyen yağlarımın üzerine piyazlık doğradığım kuru soğanımı ilave ediyorum. Şöyle daha iyi karamelize olması için bir tatlı kaşığı şekerim var. Şekerimi de ilave ediyorum. Ve soğanlarım iyice renk değiştirene kadar soğanlarımı karıştıra karıştıra kavuruyorum. Soğanlarım kavrulurken diğer tarafta makarnamın suyu da kaynadı. Şöyle 2 kase makarnamı, dilediğiniz makarnayı dilediğiniz kıvamda pişirebilirsiniz. 2 kase makarna koyacağım. Dilediğiniz miktarda yapabilirsiniz bu tarifi. Ve bu da ikinci kasem. Hemen soğanlarımı şöyle karıştırmaya devam ediyorum. Şimdi soğanlarım hafif suyunu saldı. Hemen üzerine bir tatlı kaşığı kırmızı toz biberim ve tuzum var. Tuzu da dilediğiniz miktarda kullanabilirsiniz. Ben bir çay kaşığı kadar kullandım. Hepsini birlikte iyice kavuracağız. Hem çok basit hem çok lezzetli bir makarna tarifi. İşten geldiniz, hemen yapabileceğiniz ve herkesin bayılacağı bir tarif. Soğanlarımı iyice kavuracağım. İyice karamelize olacak. Soğanlarım gördüğünüz üzere iyice renk değiştirdi. Ben de o sırada yapışmasın diye makarnamı da şöyle bir kere karıştırıyorum. Ve soğanlarım artık iyice yumuşadı. Servise hazır hale geldi. Şimdi altını soğanlarımın kapatıyorum ve makarnamın haşlanmasını bekliyorum. Ben de bu arada üzerine sarımsaklı yoğurt hazırlayacağım tarifimin. Haşladığımız makarnamızı bir servis tabağıma aldım. Şimdi üzerine hazırladığım sarımsaklı yoğurdumu gezdiriyorum. Yoğurdumun içerisine çok az miktarda su katıyorum ki böyle kremamsı bir kıvam olsun. Ben böyle bolca yoğurtlu severim. Bolca yoğurdunu gezdiriyorum.
Makarnamızın üzerine şöyle soğanlarını koyuyorum. Gerçekten çok lezzetli, çok pratik bir tarif. Herkesin mutfağında denensin isterim. Bir sonraki lezzetli tarifte görüşmek üzere. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.